Dostlar merhaba. Bugün Kıbrıs suflaki yapacağım. Takip edin. Suflaki için 500 gram domuz bonfile var elimde. Önce bunu bir temizleyelim. Şu beyaz kısımlarından arındırmamız gerekiyor. Şu sinirli kısımları temizlememiz gerekli. Evet, temizledikten sonra bunu ortadan ikiye kesiyorum. Bunu böyle ikişer santim yaklaşık parçalara bölüyorum. Sonra karıştırma kabının içerisine biraz zeytinyağı, biraz sirke, tuz, karabiber, böyle şuradan taze kekik, biraz taze biberiye, Etleri atalım. Etlerle birlikte domatesleri atalım. Biberler. Küçük soğanlardan. Evet. Bunları güzel karıştırıyoruz. Yarım saat bekletiyorum. Bir saat bekletirseniz daha güzel. Şişleme zamanı geldi. Dostlar şişleyelim. Bu arada tavanın da altını yaktım. Isınıyor. Çok güzel şişler oldular. Bunları tavanızın boyuna göre küçük büyük alabilirsiniz. Bu mangalda daha güzel olur. Ama şu anda ben döküm tavada yapacağım. Teflon tavada da yapabilirsiniz.
Üçer dakika yeterli. Bir tarafı 3 dakika, diğer tarafı 3 dakika. Yeterli. Domuz ve tavuğu çok iyi pişirmeniz lazım. Diğerleri önemli değil. Ama iki hayvanı iyi pişirmek lazım. Domuz ve tavuk. Şu anda çok güzel bir koku çıkıyor. Biberiye, kekikle beraber soğan kokuları çok güzel. Bu arada ben pitaları çıkarayım. Pitasız suflaki olmaz. Bunu da saralım, kurumasın. Suflaki'de cacık da önemli. Cacığı da çıkaralım. Dostlar, bugün Kıbrıs souvlaki yaptım. Kolay ve güzel bir yemektir. Yöresel bir yemektir. Şimdi tadına bakalım. Şöyle yenir. Souvlaki cacıksız olmaz. Önce cacığı sürelim. Souvlaki alalım. Bir adet daha çekelim içine. Evet. Souvlaki böyle yenir. Çok güzel olmuş. Böyle bir anda beni Kıbrıs'a götürdü tadı. Bir başka yemekte görüşmek üzere. Hoşça kalın.